Hadi bakalım. Çaydanlıkları bir güzel temizleyelim. Adam akıllı kireç tuttular. Porçözle temizliyordum. Herkes tuzluğu, ay tuzluğu dedim ya, porçöz tehlikeli. Limon tuzuna yap dediler. Deniyorum ben de. Bakalım olacak mı? Böyle bir şeker kaşığı koyduk. Limon tuzu, karbonata, denemesi bedava. Biraz da sirke. Ve tabii üzerine şimdi bir de su koyalım, kaynatalım. Olacak mı olmayacak mı hep birlikte göreceğiz. İlk defa yapıyorum ben de. Birkaç tane video izledim. Çok kolay gibi duruyor ama ne kadar <laughs> gerçek bakacağız. Ocağı yaktık. Suyumuzu da koyduk. Bakalım kaynamalar var. Olacak galiba. Yanık çaydanlıklarım var. Onlar için de baktım videolara. Onları da yapacağım. Onda da bir videoda gördüm. Çamaşır deterjanı, çamaşır sodası kaynatıyor tencerenin içinde çaydanlıkları. En sonunda diş macununa ovaladı. Sonra da cifledi. Şimdi bunu halledelim. Öteki çaydanlıkları da temizleyeceğim. Ama olacak mı merak ediyorum. Kimyasal kullanmadan olursa böyle yaparız. Sirke. Demliğe de karbonat ile limon tuzu koydum. Videonun birinde buna bir de çamaşır deterjanı koyuyorlar. Bakalım biraz da çamaşır deterjanı koyacağım. Bu sarılığını çamaşır suyu kullanmadan gidecek mi? Evet, şöyle bir kaşık da omo ama köpürecek, taşıyacak mı? Bu gece deney gecesi. Bakalım. Yanık çaydanlıklarımı çok merak ediyorum. Büyük tencerede kaynatacağım onları bakalım deterjanla, çamaşır sodasıyla. Yapılan videoda pırıl pırıl oldu. Bendeki kireç fazla olduğu için acaba birazcık daha limon tozu atsak mı? Nasıl zararsız.
Çok da kısık ocağın altını. Çok büyük meraktayım. Bakalım bu videolardaki gibi benim kireçler çözülecek mi? Dışı da battı çaydanlıklarımın. Onu da güzelce bir temizleyeceğim. Aslında büyük tenceremde kaynatsam onları ben. Ama şu an yukarıda. Tencerem yukarıda. Onu da ben alamam şimdi. Ovalarım dışını gene. İçi temizlensin de. Onları ayrı bir gün ayırırım ben. Yanıklara. Güzelce kaynatırım. İki tane çaydanlığım var. İkisini de güzelce temizlerim bunlardan hariç. Yok, üç tane. Bir tane de ufaklar var. Ufakları gene kireç çözücüyle, por çözücüyle temizlerken deldim. Altından su akıtıyor. Bu sefer dedik kimyasal olmasın, sağlıklı olsun bakalım. Buraları toplayayım ben şimdi. Bunlar kaynasın. Başında da durmaya gerek yok böyle. Kaynaya kaynaya çözülecek bunlar. İnşallah kaynarken unutup yakmam ben bunları tekrar. Olacağına bak. İyi yapalım derken bu çaydanlıklardan da oluruz. Şimdilik denemesi bedava dedik, denedik. Buna ben biraz daha soda koyacağım. İçim sanki az geldi. Taşma gözünü seveyim. Sakın taşma, sönme. Sönme, tamam. <laughs> Biraz soda koyalım. Abi. Temizlensinler yeter ki. Bende hiçbir şeyde tarif olmadığı gibi bunda da tarif yok. Göz kararı. <laughs> Yetmedi, biraz daha ilave. İçime sinmedi, bir kaşık ona, bir kaşık ona. Hadi bakalım kaynasınlar da sonucu hep birlikte göreceğiz. Temizlenecek mi, temizlenmeyecek mi?
Evet, ben dediğimi yaptım bak. Unuturum dedim. Unuttum. Sizin videoları cevaplarken buradaki su azalmış, taşmış. Korktuğumda başıma geldi. Bu ne alemde? Hiç bunlarda kireç mireç çözüldüğünü ben görmedim daha. yirmi dakikayı da geçti bu. Fazla bile. Şunu merak ettim yalnız. Bunu kapatacağım. Bakacağım bakayım iç içinden çaydanlığın rengi değişmiş. Telle boğmak mı istiyor acaba? Bir de telle boğalım bakalım. Pes etmeyelim. Bu kaynaya dursun burada. Kimyasal kullanmadan temizleme. Pek olacağı benzemiyor bu iş ama. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. O kaynaya dursun. Ben de şunu bir güzel cifleyeyim. Yeni bir tel poşetinden çıkardım. Cifimizi de döküyoruz. Ve bir güzel cifliyoruz. Şöyle cifi koyduk. Merak ediyorum bakalım. Hmm, oluyor gerçekten. Tertemiz olacak ya. Olmayacak dedik ama. Tekrar koydum ocağa. Merak ediyorum. Ocağımız da battı ama olsun. Temizlendi. Pırıl pırıl oldu. Bunda başarılı. Sirke dökecek bir de. Videonun birinde gene hepten limon kesip de koydular. Görüntüde çok çabuk oldu. Nasıl oldu o anlamadım. Burada onca malzeme koyuyoruz. Gene yok hayır. Daha koysam mı diye düşündüm. Biraz da karbonata.
Koyabildiğimin en fazlasını koydum. Şöyle bir yarım saat daha yine kaynatacağım bunu. Buraları da bir temizleyelim. Bu oldu. Bunun içi oldu. Belki bu da olur. Biraz uğraşacağız herhalde. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Porçözü alıp dökeceğim için temizleyeceğim. Çaydanlık kaynadı. Şimdi boşaltıyorum. Ve tekrar dolduruyorum. Bu sefer ocağı şöyle kısıyorum. Sonra unuttum. Bak taştı. Bunu da kısalım. Çok da böyle. Şimdi yine bırakıyorum onları kaynamaya. Ben sizin yorumlarınızı cevaplamaya oturma odama gidiyorum. Kanalımı açıyorum. Onlar kaynaya dursun burada. Çaydanlıktaki son manzaralar. Ocak battı adam akıllı. Kapatalım. Hiçbir değişiklik yok. Bir kere terleyelim bakalım tekrar. Çok az bir yerleri kalkmış ama dur bakalım. Bir terleyeceğim. Şimdi kaynattığımız çaydanlığımızı bir şöyle bir ovalayalım bakalım. Hiç ümit yok. Benim ümidim kalmadı daha doğrusu. O videolardakilerden hafif bir kireç ondan çıkıyor. Su koydum. Şöyle bir kaynatacağım birkaç su. Benlik oldu. En sonunda ocağı temizleyeceğim. Bunu şimdi birkaç su kaynatacağım. Yarın artık temizleyeceğim. Şuralarını bir silelim. Çaydanlıkları temizleyemedik ama ocağa batırdık.
Şimdi garip tarafı bir de kendimiz zehirleyecektik. Bu limon tuzu kaynarken çok kötü yaptı öksürük. E şimdi ben de açtım şimdi kapıları. <clears throat> İyi yapalım derken ben de diyorum niye öksürüyorum, salondayım, oturma odasına geldi kokudan. Sonradan aklıma geldi burada kaynadı. Mutfak kapısı da kapalı. Aha. Şimdi olmadı işte, kızgın. Elimi de yakacağım. Burada da sütümü çıkardım. Sütlü kahve yapacağım bakalım. Birer tane eşimle sütlü kahve içelim. Şöyle ufak tefek yerlerinden hemen biraz kalkmış. Geri kalan duruyor. Kaynasın. Ben de ortalığı toplayıp kahveleri yapıyorum. Şimdi bir kahve içelim. Yağmur da yağdı. Mis gibi. Hava alalım azıcık, içimiz temizlensin. Gecelik çaydanlık temizleme işime son veriyorum. Şöyle bir sütlü kahve yapacağım. Çoktan beri yapmamıştım. Yine doldurduk adam akıllı. Sanki veresiye alıyorum. Borç ödeyecekmişim gibi. Bence yeter. Öteki zaten fazla, bu bile gene doldu. Şunu bir durulayalım, içim rahat etmez. Sütü fazla içemediğim için şöyle bir kahveyle içeriz belki.
Kahve de bitiyor. Almak lazım. Kahvesiz yapamayız. Birkaç gündür içemediğimden kahvem duruyor. Yoksa şimdiye kadar on kere biter. Kahvemizi şöyle bir güzel karıştıralım. Cezvede kahveden yaptığım zaman köpüklü yapamıyorum. Makine var sağ olsun. Sütlü kahveyi koyalım. Şu ocağı da biraz kısalım. Suratıma vuruyor ateş. Yalnız o kaynayan limonlu <clears throat> su mahvetti benim içimi. Bak bunun gibi temizlenseydi ya. Pırıl pırıl oldu. Bunda kireç yok çünkü. Başladı işte bak kaymak tutmaya. Çaydanlığı da kısalım. Anam kahve de gidiyordu. Bu gece çaydanlıklarla başım belada. Kaymaklı tarafını eşime veririm. O içer kaymaklı. Ben hayatta içemem. Bu benim olsun. Balkona çıkana kadar yine tutacak kaymak da. Ama buna benzemez. Koyalım da kurumasın. Şimdi bunları karıştırmamak için bu taraftakini eşimin, kendi elimin tuttuğu taraftaki de benim. Ancak böyle ayırt ederim ben bunu. Alıyorum ve gidiyorum. Kahvelerimizi aldık. Böyle yağmurlu bir havada mis gibi kahve keyfimizi yapalım. Sütlü kahvemizi. Fazla uzatmayacağım. Çekim de yapmayacağım. Eşim de geliyor. Kahvelerimizi içelim. Kaymak tutarsa ben bunu içemem. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Şöyle yağmurlu hava en sevdiğim. Akşam başladığımız çaydanlık temizlemesine bu gece devam ediyoruz. Limon tozu işe yaramadı.
Kimyasal ama yapacak bir şeyim yok. İki defa kaynattım limon tozunla sirke, karbonata. Hiç bana mısın demedi. Şimdi şöyle bir porçözle kirecini çözelim. Sonra birkaç defa yıkayacağım. Demliği temizledik. Akşam ama kireçler çözülmedi maalesef. Porçözle de çözülmezse artık yapacak da bir şey yok. Şöyle yapalım ki her taraf bütün kireçler temizlensin. Böyle bırakacağım ben bunu. Biraz dursun. Çözülsün, sonra yıkayacağım. Şöyle porçözle bekletirken ben de bu arada ne yapıyorum? Tabii ki akşam kahvemizi yapıyorum eşimle. Gece başladı çaydanlıkla, olmadı. Bugüne kaldı. Sütlü kahve içtik çaydanlık temizlerken. Şimdi normal kahve de içelim. Bakalım kaç tane kahve içilecek bu çaydanlıklar temizlenene kadar. Hadi bakalım. Güzel bir kahve oldu inşallah. Yağmur da yağıyor tam istediğim gibi. Kahveler neredeyse oldu. Son dakikalar. Biz kahve içerken çaydanlıklarda ah, salmadı ya makine. Çok mu acele ettim? Haydi. Bak şimdi aksiliğe bak. Tamam, acele ettik, ver kahvemi. Aceleci bir insanım. Hemen her şey olsun bitsin. Maşallah yağmur da bugün hep yağdı. Tam benlik hava.
Alalım mislerimizi gidelim. Çaydanlığımız da burada biraz kireci çözülsün. Dökmeden gidebilirsek iyi. Oh be, dünya varmış Allah'ım. İşte benim cennetim. Kahveleri aldım, çıktım. Oğlum geldi. Yok, giremiyor gene. Bak. En sinir olduğu şey oğlumun bu. Burayı tıkamak. Apartman boşluğunu. Dün eşim yarım saat beklemiş, en sonunda polisi aramış. Arka tarafa park yerine girmek için. Kahve de şimdi oğlumla mı olur, eşimle mi bilmiyorum. Eşimle diye yaptık ama kısmetlisi oğlum mu acaba? E ben en iyisi soğutmadan başlayayım oğlum gelene kadar kahveyi. Buraya park edecek herhalde, arkaya girmeyecek. Burası da bizim apartmanın girme yeri. Kapının önünü açık bırakıyor ki apartmandan birileri gelirse buradan girsin. Ben içiyorum kahvemi, soğuyacak kahvem. Ee, kısmetliler iki kişi geliyor ama <laughs> onlar kendilerine kahve yapacaklar anlaşıldı.
Ben eşime sesleneyim de biz kahvelerimizi içelim soğumadan. Canım, gel biz kahvelerimizi içelim. Soğumadan Aykutlar yapsın kendine. Porçözü döktüm. Şöyle beklettim. Ve bakalım sonuca. Şimdi bunlar geri kalanlarını da telleyeceğim. Az mı kireç yapmış, çok mu kireç yapmış. Porçöz bile zor söktü. Şimdi kaşıkla bir bunları bir kazıyalım. İlk önce. Kaşıkla kazıyalım dedim ya, onlar kalkmış. Kaşığa gerek yok bak. Tamamen sökülmüş kireçler. Bunlar da çıkıyor zaten. Tellediğim zaman şimdi çıkacaklar. Yeni bir tel ve yine çaydanlık kumu. Şimdi içine bir güzel telleyelim bakalım. Çaydanlığımızın içi pırıl pırıl oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Su koyuyoruz. Kaynatıyoruz. Çaydanlığım pırıl pırıl oldu. Şöyle birkaç su kaynatacağım. Kimyasalından arındıracağım çaydanlığımı. Suyum kaynadı. Boşaltıyorum. Tekrar yeni su koyuyorum. Şöyle koyalım, kaynasın tekrar. Bu dördüncü suyum.
Beşinciye koyuyorum. Bu da son su olur artık, beşinci suyu. Beşinci suyum da kaynadı. Son su dedim ama bir su daha kaynatayım. Bu altıncı su son su artık. Çaydanlık temizlemede sona geldik. Pırıl pırıl. Altıncı suyumuzu da kaynattık. Ocağı kapatıyoruz. İçim rahat etmiyor. Yıkayabildiğim kadar yıkıyorum. Tamam. Çaydanlıklarım sabaha mis gibi pırıl pırıl hazır.